Higher, higher, higher. We raise our hands up to the sky. Higher, higher. We raise our hands up to the sky.
Herkese selamlar efendim. Ben Şef. Bugün sizlerle birlikte yine mükemmel bir Wildcraft videosuyla daha karşınızdayım. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. İsterseniz videoya geçelim. Evet, bu videoda ne yapacağız? Bu videoda neredeyse bir ay önce videosunu çektiğim Wild Pass'i arkadaşlar toplayacağız. Gördüğünüz gibi 1001 zahmetle, 1001 emekle Wild Pass'in 24. seviyeye kadar getirebildim. Wild Pass toplamak cidden çok zormuş. Benim hatam ne oldu? Ben oyuna bir hafta ara verdim. 2 hafta girme. Wild Pass'ten en değerli olan şey şu an deri. Ve deriyi de almış olduk. Benim zaten amacım oydu. Kurduğumuza güzel bir deri alacağız. Evet arkadaşlar, hemen şöyle isterseniz toplamaya başlayalım. 2 tane sandık anahtarımız geldi. Ondan sonra bir tane güçlendirici geldi. Sonra 300 tane iksirimiz var şurada. Ayıya bir kıyafet var. Bu kıyafet cidden güzelmiş. İksir, yani bayağı bir iksir vermiş bu peste. Sevindim cidden. Güçlendiriciler geldi. Yalnız altın bu galiba, altınlar yarım saat diyebiliyorum. Normal 10 dakika, altınlar yarım saat. Evet, sıradan derimiz geldi. Güzel. Bir tane buna ne deniyordu? Ha, destansı sandık <laughs> anahtarı geldi. Buna ne deniyordu? Ve bu da son açacağımız şeydi. Bu sezonun özel derisini arkadaşlar sonunda aldık. Ve efendim huzurlarınızda bu sezonun 16. Wild Pass sezonunun özel derisini takıyorum. Evet. Cidden mükemmel görünüyor. Şimdi bunu deneyeceğiz, beraber oynayacağız. Derimiz var, başlığımız var. Ulan Turbo Rocket Games, yaptın yapacağını dedim. Bize kıyak geçtin, zırhı vermedin arkadaşlar. Ben de buradan gördüğünüz gibi evet kurdumuza güzel bir arkadaşlar takım elbise alacağım. Ve arkadaşlar artık kurdumuz mükemmel oldu. İsterseniz hemen bir oynayalım. Arkadaşlar düşündüm, taşındım. Bu deriye ve bu cekete en iyi giden harita acaba hangisidir dedim ve Vahşi Ormanları tercih ettim. Şu an bir Türk serverındayız ve server tam. Evet, isterseniz bakalım. Evet, boss'a gidiyorlar, geziniyorlar falan filan. Biz de böyle abi gezineceğiz. Rahatına bakacağım Wildcraft'ta ya. Hemen şöyle şu arkadaşların <laughs> yanına gidelim.
Hadi bakalım, bunlar dövüşüyor. Oğlum dövüşmeyin lan. Oğlum dövüşmeyin lan, böyle <laughs> aralarına gireceğim, dövüşmeyin. Oğlum ayıp değil mi, sen niye 7 level 8 level dövüyorsun? Gücün ona mı yetiyor? Gel bir de birine dövüş. Aha. Aldı lan, aldı. Helaller sana. Evet Şahin. Evet bu Türk galiba. Beni düelloya davet ediyor. <laughs> Dövecek beni. Dövecek beni. Kaç kaç kaç. Oğlum 50, 55 seviyeyim. Adam 133 beni düelloya davet ediyor ya. Evet. Büyük ihtimalle ayva yedim çünkü abi yani yenme ihtimalim yok. Evet. Şöyle isterseniz biraz daha gezinelim. Hem daha da iyi görmüş oluruz oyunda derimizi. Bunlar buraya toplanmış, ne yapıyorlar abi? Oy reis. Bunlar 3 tane fil öldürmüş. Eyvallah, yemek de önemli yani. Yemek şimdi önemli. Karnımızı doyurmasak olmayacak.
Metro!
Evet arkadaşlar. Şimdi ise videonun diğer aşaması olan sandık açılımına geçiyoruz. Umarım iyi şeyler çıkar. Hemen şu açık ara Wildcraft'taki en sevdiğim adamın <laughs> yanına geçelim. Kralsın sen be reis. Reis şöyle yanına gelebilir miyim? Şöyle oturalım. Tamam, evet buradayız. Hadi bakalım keçinin şansı acaba bize neler verecek?
Yola bakın belki gelen babamdır. Yola bakın belki gelen babamdır.
Evet, arkamdan devasa bir fil kovalıyor şu an. Yani gerçek hayatta bu olsa acaba ne yapardım çok merak ediyorum. Şöyle kankalarımın yanında isterseniz arkadaşlar videoyu bitireyim. Bu server çok güzel. Ben daha bu serverda bayağı bir oynayacağım. Çok iyi <laughs> tipler var. Evet. Şöyle şurada bitirebiliriz ya. Evet arkadaşlar. Bu videomuzda Wild Pass topladık. Wild Pass'teki kurt derisini aldık ve yeni bir kıyafet aldık. Umarım videomu sevmişsinizdir. Umarım sizi güldürebilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şefin Kütüphanesi iyi günler diler.